Caner Bey, hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk, siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Öncelikle sizleri tanımak isteriz.
Caner Bozdere, yirmi iki yaşındayım. Ee, aslen Maraşlıyız. Ee, on beş yıldır bu işin içindeyiz. Hani böyle aile aile şirketi, genel olarak aile çalışanlarımız.
Genç bir girişimci var karşımda. Nasıl girdik bu sektöre? Ne kadar yol aldık? Hadi biraz o hikayeden bahsedelim.
<clears throat> Ya babadan gelme meslek bize. Ee, babam on altı yıldır bu işin içinde. Ben de e, lise sonunda babama söyledim. Baba bana da bir market aç. Ya babam da kırmadı, açtı. Ha, öyle başladık bu işe. beş yıldır da ben bu işin içindeyim.
Çocukluğunuzdan bu yana babanızla birlikte sektörün içindeymişsiniz. Babanız da size güveniyor olmalı ki hemen size bir yer açmış.
Tabii.
Peki o zamandan bu zamana kaç yıl geçti ve işe neler kattınız?
Vallahi on altı yıl oldu zaten. Hani on altı yıldır e, çocukluktan beri bu işin içindeyiz zaten. Hani her gün e, üstüne koyuyoruz. Koya koya gidiyoruz üstüne çok şükür. E, sektör açısından güzel, çok güzel bir sektör. Hani sektör de üstüne koyuyor. Pandemi bize bayağı bir getiri sağladı.
Caner Bey, müşterileriniz için çok büyük bir alan vaat etmişsiniz açıkçası. A'dan Z'ye her şeyin var olduğunu görüyorum. Ama yine de ürün yelpazemizden bahsetmek isteriz.
Evet. Ya gıdadan tutun, şarküteriden, e, manavından, ondan sonra temel gıda ürünleri, atıştırmalık. Hani bir markette bulabileceğiniz her şey var bizde.
Büyük bir market burası aslında.
Evet.
Küçük bir alana büyük bir markete sığdırmışsınız.
Evet.
Dekorasyonla da büyük bir algı yaratmışsınız. Yani keyifle reyonlar arasında e, alışveriş yapabileceğimiz bir ortam vaat ediyorsunuz bizlere.
Evet.
Peki söz konusu marketçilik olunca ürünlerin son kullanım tarihi, raf ömrü çok önemlidir. Bunu nasıl sağlıyorsunuz? Nelere dikkat ediyorsunuz?
Ya haftalık olarak e, reyon kontrolü yapıyoruz zaten. Tarihleri, son kullanma tarihlerine çok dikkat ediyoruz. Hani bu konuda gıda tarım da zaten düzenli olarak denetime geliyor. E, onun dışında hani zaten kolay kolay tarihi geçmiş ürün satmıyoruz. Satmamaya çalışıyoruz, özen gösteriyoruz bu konuda. Hani e, oluyor olmuyor değil ama olmamaya, olmamasına özen gösteriyoruz.
Çok güzel. Peki ürün yelpazemizden, marka çeşitliliğimizden bahsedelim.
Marka çeşitliliğimiz e, ya sadece hani kaliteli ürünleri satıyoruz. Hani kalitesiz ürün bulamazsınız bizim reyonlarımızda. Hani kalite bizim için bir e, bir adım bizi bir öne atıyor.
Peki ya şarküteri? Şarküteride ürün olarak neler var?
Ya şarküteride toplam e, altmış çeşit peynir ürünümüz var bizim. Tulum peynirinden tutun, Edirne peynirinden, Çerkez peynirinden, dil peynirinden, Edirne peynirinden, sadece Edirne peyniri olarak sekiz çeşit peynirimiz var.
Ee, onun dışında süzme peynir. Yani çok say say bitmez yani.
Onun dışında zeytin çeşitlerimiz var.
Aynen.
Daha neler neler var efendim. Peki bu ürünleri nereden temin ediyorsunuz? Şarküteri deyince çünkü özellikle dikkat eder bizim izleyicimiz.
Ya e, şimdi misal e, bal satıyoruz. Balı biz özel olarak Bingöl'den gidip kendimiz getiriyoruz. E, onun dışında tereyağı olsun kendi köylerimizden alıp geliyoruz Maraş'tan. E, diğer ürünler zaten çoğu ürünler markalı, bilindik markalar. Hani böyle bilindik marka satıyoruz genelde. Kaliteli.
Çok güzel. Caner Bey, biraz fiyat bilgisi verelim istiyorum. Fiyat aralıklarınız nelerdir?
Ya fiyat aralıklarımız e, bu bölgeye göre çok düşük karlarla satıyoruz. Hani zaten bizi bir adım öne getiren şey fiyattır bu bölgede. E, fiyatlarımız çok düşük. Hani müşteri benimsedi bizi. Bu dört aylık bir süreçte bizi benimsediler burada. E, biz sürümden kazanıyoruz. Hani müşteri de bunu seviyor. Hani e, başka yerde on liraya, on, on iki liraya alacağınız ürünü bizde yedi liraya, sekiz liraya alıyorsunuz.
Bir de manav kısmımız var ki orada da çeşitlilik oldukça fazla.
E, toplam yüz yirmi beş çeşit meyve sebze var dışarıda. Hani yazlı kışlı olaraktan. E, haftanın altı günü taze geliyor. Her sabah saat yedi sekiz civarı taze meyve sebzemiz gelir. Hani eskileri kaldırırız, devamlı taze olur meyve sebzemiz. Hani taze, tazelik önemli meyve sebzede zaten. Kalite. Gene aynı dışarıda da kaliteliyiz.
Aynen öyle efendim. Peki pazar fiyatlarıyla market fiyatlarını manav konusunda nasıl değerlendirebiliriz?
Ee, nasıl değerlendiririz? Yani şimdi hani bizim milletimizde bir algı var, hani pazar daha uygundur diye. Ama o algıyı biz hani yıktık bu çevrede. Hani biz pazardan da uygunuz. Hani e, çoğu ürünlerimiz var, biz halden de uygun veriyoruz. Tarlasından alıp geliyoruz. Hani böyle ürünlerimiz var bizim çok. Hani müşteri de onları seviyor zaten. Hani çevre e, dediğim gibi daha önce de söylediğim gibi dört lira beş lira olan sebze biz de iki liraya üç liraya satıyoruz. Hani e, mevsimden önce bulabileceğiniz ürünler var. Hani bu özellikle hamilelere aşerme şeyinde falan çok ürünümüz var dışarıda. Çileğinden, kirazından, eriğinden. Hani hepsini mevsimde getiriyoruz. Hani böyle.
Doğrudan yerinden temin ettiğiniz için, aracılara yer vermediğiniz için dolayısıyla fiyat da burada daha uygun. Ama yine de soralım Caner Bey, biz kampanyaları severiz. Bize biraz kampanyalarınızdan bahsedin.
Ya kampanyalarımız e, ayın ayda iki hafta zaten broşür dağıtıyoruz. Ondan sonra her hafta e, Perşembe günü meyve sebzede tarla fiyatına kampanyamız oluyor. E, Cuma'dan pazara şarküteri et kasapta kampanyamız oluyor. Her hafta sonu tat panellerimiz oluyor. Tadım panellerimiz dışarıda. E, sponsorlu reklamlar veriyoruz devamlı sosyal medyalarda. Hani bizde kalite önde gelir. Hani bir de fiyatlar olduğu için hani bekleriz. Yani neden gelmeyesiniz ki? Neden daha fazla diyesiniz ki?